Daha önceki dersimizde jdk ve NetBeans Development Environment'ın kurulumunu görmüştük. Hatta basit bir program yazmıştık. Bu program ekrana Hello World yazdırıyordu. Şimdi ise biraz daha işin derinine inip arka planda neler döndüğüne bakalım. Öncelikle herhangi bir text editör vasıtasıyla source kodumuzu yazıyoruz, kaynak kodumuzu. Bunun için Windows kullanıcıları Notepad kullanabilirler. Herhangi bir Notepad'de herhangi bir dosya oluşturup içine bu şu anki yazdığım kodu yazıyoruz. Daha sonra ise hello.java biçiminde kaydediyoruz. Yani uzantısı Java olacak şekilde. Burada dikkat edilmesi gereken nokta ise dosyanın ismi ile buradaki public ve class kelimelerinden gelen sonra kelimenin ismi aynı olması. Böylece source kodumuzu oluşturmuş olduk. Daha sonra bu yazdığımız source kodu Java Compiler vasıtasıyla byte kodlara çevireceğiz. Bunun için Linux'ta terminali kullanıyoruz. Windows kullanıcıları da başlattan çalıştıra tıklayarak gelen ekrana cmd yazıp enter'a basarsanız size terminali açmış olursunuz. Yine böyle bir ekran, buna benzer bir ekran gelecektir karşınıza. Burada cd boşluk desktop yazarsanız daha sonra ise java boşluk burada oluşturmuş olduğumuz dosyanın ismini yazıyoruz. Hello.java. Böyle yaptığınız takdirde Java Compiler bu hello.java dosyasını byte kodlara çevirecektir. Gördüğünüz üzere masa üstünde hello.class class uzantılı bir dosya oluştu. Bu bytecode biçimindeki bir dosyadır. Daha sonra ise Java Virtual Machine bu dosyayı çalıştırıyor. Bunun için de Java boşluk direkt dosyanın ismini yazıyoruz. Uzantısını yazmıyoruz. .class yazmıyoruz. Enter'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi program çalıştı ve ekrana Hello World yazdı.